Göklerde ve yerde bulunanların hepsinin sahibi olan Allah'a mahsustur. Ahirette de hamd O'na mahsustur. O, hikmet sahibidir, her şeyden haberi olandır. Yerin içine gireni ve ondan çıkanı, gökten ineni, oraya çıkanı bilir. O, esirgiyendir, bağışlayandır. İnkarcılar, kıyamet bize gelmeyecek dediler. De ki, hayır, gaybı bilen Rabbim hakkı için O, mutlaka size gelecektir. Göklerde ve yerde zerre miktarı bir şey bile ondan gizli kalmaz. Bundan daha küçük ve daha büyüğü de şüphesiz apaçık kitaptadır. Allah, inanıp iyi işler yapanları mükafatlandırmak için her şeyi açık bir kitapta tespit etmiştir. Onlar için büyük bir mağfiret ve güzel bir rızık vardır. Ayetlerimizi hükümsüz bırakmak için yarışırcasına uğraşanlar için de en kötüsünden elem verici bir azap vardır. Kendilerine bilgi verilenler, Rabbinden sana indirilenin gerçek olduğunu bilir. Onun mutlak galip ve övgüye layık olan yoluna ilettiğini görürler. Kafir olanlar şöyle dediler: Çürüyüp paramparça olduğunuz vakit yeniden dirileceğinizi söyleyerek haber veren kişiyi gösterelim mi? Acaba o yalan yere Allah'a iftira mı etmiştir, yoksa onda delilik mi var? Hayır, ahirete inanmayanlar azaptadırlar ve derin bir sapıklık içindedirler. Onlar gökte ve yerde önlerine ve arkalarına bakmıyorlar mı? Dilesek onları yere batırırız ya da üzerlerine gökten parçalar düşürürüz. Şüphesiz bunda yönelen her kul için bir ibret vardır. Andolsun Davud'a tarafımızdan bir üstünlük verdik. Ey dağlar ve kuşlar! Onunla beraber tesbih edin dedik. Ona demiri yumuşattık. Geniş zırhlar imal et. Dokumasını ölçülü yap. İyi işler yapın. Kuşkusuz ben yaptıklarınızı görmekteyim diye vahyettik. Sabah gidişi bir aylık mesafe, akşam dönüşü yine bir aylık mesafe olan rüzgarı da Süleyman'a verdik ve onun için erimiş bakırı kaynağından sel gibi akıttık. Rabbinin izniyle cinlerden bir kısmı onun önünde çalışırdı. Onlardan kim emrimizden sapsa ona alevli azabı tattırırdık. Onlar Süleyman'a kalelerden, heykellerden, havuzlar kadar leğenlerden, sabit kazanlardan ne dilerse yaparlardı. Ey Davud ailesi! Şükredin! Kullarımdan şükreden azdır.
Süleyman'ın ölümüne hükmettiğimiz zaman onun öldüğünü ancak değneğini yiyen bir ağaç kurdu gösterdi. Sonunda yere yıkılınca anlaşıldı ki cinler gaybı bilselerdi, o küçük düşürücü azap içinde kalmazlardı. Andolsun Sebe kavmi için oturduğu yerlerde büyük bir ibret vardır. Biri sağda, diğeri solda iki bahçeleri vardı. Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin. İşte güzel bir memleket ve çok bağışlayan bir Rab. Ama onlar yüz çevirdiler. Bu yüzden üzerlerine Arim selini gönderdik. Onların iki bahçesini buruk yemişli, acı ılgınlı ve içinde biraz da sedir ağacı bulunan iki bahçeye çevirdik. Nankörlük ettikleri için onları böyle cezalandırdık. Biz nankörden başkasını cezalandırır mıyız? Onların yurduyla içlerini bereketlendirdiğimiz memleketler arasında kolayca görünen nice kasabalar var ettik ve bunlar arasında yürümeyi konaklara ayırdık. Oralarda geceleri, gündüzleri korkusuzca gezin dolaşın dedik. Bunun üzerine, ey Rabbimiz! Aralarında yolculuk yaptığımız şehirlerin arasını uzaklaştır dediler ve kendilerine yazık ettiler. Biz de onları ibret kıssaları haline getirdik ve onları büsbütün parçaladık. Şüphesiz bunda çok sabreden ve çok şükreden herkes için ibretler vardır. Andolsun İblis, onlar hakkındaki tahminini doğruya çıkardı. İnanan bir zümrenin dışında hepsi ona uydular. Halbuki şeytanın onlar üzerinde hiçbir nüfuzu yoktu. Ancak ahirete inananı, şüphe içinde kalandan ayırt edip bilelim diye ona bu fırsatı verdik. Rabbin gerçekten her şeyi koruyandır. De ki, Allah'tan başka tanrı saydığınız şeyleri çağırın. Onlar ne göklerde ne de yerde zerre ağırlığınca bir şeye sahiptirler. Onların buralarda hiçbir ortaklığı yoktur. Allah'ın onlardan bir yardımcısı da yoktur. Allah'ın huzurunda kendisinin izin verdiği kimselerden başkasının şefaati fayda vermez. Nihayet onların yüreklerinden korku giderilince Rabbiniz ne buyurdu derler. Onlar da hak olanı buyurdu derler. O yücedir, büyüktür. De ki, göklerden ve yerden size rızık veren kimdir? De ki, Allah. O halde biz veya siz, ikimizden biri ya doğru yol üzerinde veya açık bir sapıklık içindedir.
De ki, bizim işlediğimiz suçtan siz sorumlu değilsiniz. Biz de sizin işlediğinizden sorulacak değiliz. De ki, Rabbim hepimizi bir araya toplayacak, sonra aramızda hak ile hükmedecektir. O, en adil hüküm veren, hakkıyla bilendir. De ki, ona kattığınız ortaklarınızı bana gösterin. Hayır, bilakis yegane galip ve her şeyi hikmetle idare eden ancak Allah'tır. Biz seni bütün insanlara ancak müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Eğer sözünüzde doğruysanız bu vaat ettiğiniz ne zaman kopacak derler. De ki, size öyle bir gün vaat edilmiştir ki ondan ne bir saat geri kalabilirsiniz ne de ileri geçebilirsiniz. Kafir olanlar dediler ki, biz hiçbir zaman bu Kur'an'a ve bundan önce gelen kitaplara inanmayacağız. Sen o zalimleri Rablerinin huzurunda tutuklanmış, birbirlerine söz atarlarken bir görsen, zayıf sayılanlar büyüklük taslayanlara, siz olmasaydınız elbette biz inanan insanlar olurduk derler. Büyüklük taslayanlar zayıf sayılanlara, size hidayet geldikten sonra sizi ondan biz mi çevirdik? Bilakis siz suç işliyordunuz derler. Zayıf sayılanlar da büyüklük taslayanlara, hayır, gece gündüz işiniz tuzak kurmaktı. Çünkü siz daima Allah'ı inkar etmemizi, ona ortaklar koşmamızı bize emrederdiniz derler. Artık azabı gördüklerinde için için yanarlar. Biz de o inkar edenlerin boyunlarına demir halkalar takarız. Onlar ancak yapmakta oldukları günahları yüzünden cezalandırılırlar. Biz hangi ülkeye bir uyarıcı göndermişsek mutlaka oranın varlıklı ve şımarık kişileri biz size gönderilmiş olan şeyi inkar ediyoruz demişlerdir. Ve dediler ki, biz malca ve evlatça daha çoğuz, biz azaba uğratılacak da değiliz. De ki, Rabbim dilediğine bol rızık verir ve dilediğinden kısar. Fakat insanların çoğu bilmezler. Sizi huzurumuza yaklaştıracak olan ne mallarınızdır ne de evlatlarınız. İman edip iyi amelde bulunanlar müstesna. Onlara yaptıklarının kat kat fazlası mükafat vardır. Onlar odalarında güven içindedirler.
Ayetlerimizi boşa çıkarmaya çalışanlara gelince, onlar da azapla yüz yüze bırakılacaklardır. De ki, Rabbim kullarından dilediğine bol rızık verir ve dilediğinden de kısar. Siz hayra ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını verir. O, rızık verenlerin en hayırlısıdır. O gün Allah onların hepsini toplayacak, sonra meleklere, size tapanlar bunlar mıydı diyecek. Melekler de, sen yücesin, bizim dostumuz onlar değil, sensin. Belki onlar cinlere tapıyorlardı. Çoğu onlara inanmıştı diyecekler. Bugün birbirinize ne fayda ne de zarar vermeye gücünüz yeter. Biz zalim olanlara, yalanlamakta olduğunuz ateş azabını tadın diyeceğiz. Onlara apaçık ayetlerimiz okunduğu zaman demişlerdi ki, bu sizi babalarınızın taptığı putlardan çevirmek isteyen bir adamdan başkası değildir. Ve yine bu da uydurulmuş bir yalandan başka bir şey değildir dediler. Hak kendilerine geldiğinde onu inkar edenler de, bu apaçık bir büyüden başka bir şey değildir dediler. Halbuki biz onlara okuyacakları kitaplar vermediğimiz gibi senden önce onlara bir uyarıcı da göndermemiştik. Onlardan öncekiler de inkar etmişlerdi. Bunlar öncekilere verdiklerimizin onda birine erişmemişlerdi. Peygamberimi yalanladılar. Ama benim karşılık olarak verdiğim nasıl olmuştu? De ki, size bir tek öğüt vereceğim. İkişerli olarak teker teker Allah'a yönelin ve düşünün. Arkadaşınızda hiçbir delilik yoktur. O ancak şiddetli bir azap gelip çatmadan evvel sizi uyaran bir peygamberdir. De ki, ben sizden bir ücret istemişsem o sizin olsun. Ücretim yalnız Allah'a aittir. O her şeye şahittir. De ki, kuşkusuz Rabbim gerçeği ortaya koyar. Çünkü O gaybı çok iyi bilendir. De ki, hak geldi. Artık batıl ne bir şeyi başlatabilir ne de geri getirebilir. De ki, eğer saparsam kendi aleyhime sapmış olurum. Eğer doğru yolu bulursam bu da Rabbimin bana vahyettiği sayesindedir. Şüphesiz O işitendir, yakındır. Telaşa düştükleri zaman bir görsen, artık kurtuluş yoktur, yakın bir yerden yakalanmışlardır.
İş işten geçtikten sonra ona inandık demişlerdir. Ama uzak yerden dünya hayatı gelip geçtikten sonra imana kavuşmak onlar için nasıl mümkün olur? Halbuki daha önce onu inkar etmişlerdi. Uzak bir yerden gayb hakkında atıp tutuyorlardı. Artık bundan önce benzerlerine yapıldığı gibi kendileriyle arzu ettikleri şey arasına perde çekilmiştir. Şüphesiz onlar kendilerini endişeye düşüren bir korku içindeydiler. Fatır Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gökleri ve yeri yaratan,